Bugün hepinizle e-futbolda zor maçların gelmesini istedim ve ben de şu an yapıyorum. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. Manchester City. Hemen şöyle girelim maça. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hemen başladık. Hasan Alexander Arnold, Messi. Senin karşısında kimse duramayacak. Ve ilk hatamızda arkadaşlar. Çok iyi bir atak ama Enring'in kafası isabetli değil. Hemen başladı. Açın. Han Song Mi. Mükemmel bir defans ve mükemmel bir gol. Şu alışa gel, alışa. Şuna gelelim. Çok yavaş vurdu arkadaşlar ama yine de oldu. Ben kurtarırdım o şutu. Yavaş şutlardan birisini attım. Sonra bir de Messi. Messi ortası açtı. Geçmedi orada. Ve yine Hanson Alexander Arnold alıyor bu işi. Bu da yavaş bir goldü. Sadece daha hızlı olup daha hızlı aşağı. Hızlı olsaydı kurtarabilirdi bu işte.
Şimdi Erling. Aga be. Evet, şimdi aldık Anson'u. Son Mbappe. Çok güzel bir asist yapıyor. Hanson Untumi. Mükemmel bir asist. Orada rövaşata atabilirdi Mbappe ama atmadı nedense, ben de bilmiyorum. Ama çok iyi bir gol olabilirdi. Kaleci kurtarmasaydı. Yeniden başladık. Köşe atışı. Aldın sen. Kardeşim hayırdır? Kardeşim. Hayırdır lan? Ve Stephen Ortega. Mükemmel bir gol. Enrique. Ceza sahası dışı. Arkadaşlar bu gol sizin için gelsin. Şaka şaka. Diğer attığım gol sizin için. Ama güzel şut, güzel. Falsolu gitti. Hadi ağlama oyna. Aldın şunu, alamadın. Aldın. Oradan Messi. Şimdi Jackson Garvedi. Oradan Messi. Messi çalımını attı. Messi. Messi almaya çalışıyor. Aldı da. Şimdi Messi. Messi iyi savundu. İyi savundu Messi.
Messi çok güzel bir şut. Ama ıskalıyor. Biraz daha yandan vursaydı gol olabilirdi. Şimdi Rodri. Oradan Messi. Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Messi. Akanji. Oradan Messi. Yine deniyor. Messi ile denedim. Olmadı. Kale küçülttü mü? Küçültmediniz mi lan? Kaleyi küçülttünüz mü lan? Kaleyi küçültmüşler arkadaşlar. Arkadaşlar son son atışımı yapacağım ve maçın ilk devresi bitecek. Ona. Ve ilk yarı dört sıfır yeniyorum arkadaşlar. Çok kolay bir maç olacak. Belki on sıfır yenebilirim adamı. Bakalım diğer yarının sonucunda göreceğiz. Aldın. Oradan Messi. Oradan Messi. Şimdi Messi. Evet. Ne yapıyorsun ya? Henry koy ona. Kaymadım ya. Uy. Adam al. Koyulmuyor lan adamlara. Gel gel. İşte. Adam alacaksın lan. Şş, oğlum sen Messi'den top mu alıyorsun lan? Adam ol.
Messi, bu gol size, bu gol size gelsin. Sizin için bu gol. Bu gol sizin için. Arkadaşlar. Messi adamım benim. Adam atıyor da atıyor. Vur. No. Hiçbir şey yapamıyor Messi'nin karşısında. İşte tam doksana gitti top. Bu sizin için. Bu gol sizin için attım. Tam doksana geldi bir de. iki bin yirmi beşe girdik sonunda arkadaşlar. Ben yılbaşı önceden de ama ben sizin şimdi kutluyorum. Uy, Messi, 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 Messi güzel bir bir vuruş ama ıskaladı. Çok yüksektendi. Aldın sen onu. Messi. Messi aynı golü bir daha atıyordu. Hocam hiçbir şey yok. Sarı kart son. Sona bir sarı kart. Ama daha deminki şutum Messi'yle çok iyi değil miydi? Sen soğuk mu? Aldın sen onun topu. Sağ telefon ortak.
Ve beş sıfır Messi'nin vuruşu. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeden önce bakalım nasıl bir goller attık izleyelim. Hans Heung-min kolay şut. yedi numara. Ama güzeldi. Çok iyi aldı topu. Tamam, geç bunu. Alexander Arnold. Ben bunu Hans Heung sandım. Ama değil. Sonradan düzeldim. Alexander Kylian Mbappe. Güz Hans Heung-min'in falsosundan yararlanıp gol. Enrique. Enrique'in golü de güzeldi ama. Messi. Messi. İşte adamım benim, maçın oyuncusu. Adam bildiğin her yerden atıyor lan. Yuh. Lionel Messi. Atılan şut. Hoca, bu da güzeldi ama. Hans Heung-min de güzeldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu videonun da sonuna geldik. Çok eğlendik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.